Bu video mükemmelliği yalnızca kusursuzlukta değil, olgunlukta, sabırda ve tamamlanmış bir ruh halinde bulanlara sesleniyor. Hiç düşündün mü? Kemal yalnızca mükemmellik demek değildir. Bir eksikliği tamamlamak, bir arayışın sonunda bütünlüğe ulaşmak demektir. Bugün birlikte Kemal ismini incelerken, bu ismin yalnızca bir isim olmadığını, içimizdeki eksik halkayı tamamlayan bir ruh çağrısı olduğunu göreceğiz. Kemal, hayatın karmaşasında kaybolmuş bir ruhun simgesi olarak karşımıza çıkar. Başarı ve fiziksel kusursuzluk peşinde koşarken çoğu zaman gözden kaçırdığımız bir gerçeği temsil eder. O gerçekliğin anlamı, mükemmellik, düşe kalka öğrenilen derslerde gizlidir. Eksikliklerimizi kabul etmek, onları tamamlamak için bir yolculuğa çıkmak gerekir. İçsel huzuru bulduğumuzda Kemal'in gerçek anlamını kavrarız. Her birimiz içimizdeki boşlukları doldurmak için yola çıkan arayıcılara dönüşürüz. Hayatın sunduğu her anı kucaklayarak kendimizi tamamlayabiliriz. Kemal ismi Arapça kökenli bir isimdir. Kökeni K, M, L harflerinden gelir ve tamamlanmak, olgunlaşmak, mükemmel olmak anlamlarını taşır. Sözlük anlamları arasında olgunluk, eksiksiz ve kusursuz hal, bilgeliğe erişmek yer alır. Türk kültüründe de Kemal ismi ahlaki ve ruhsal olgunlukla bütünleşmiş bir isim olarak kabul edilir. Mustafa Kemal Atatürk gibi isimlerle de anıldığı için tarihsel olarak da derin bir mana taşır. Kemal ismi yalnızca dışsal bir başarıyı değil, aynı zamanda içsel olgunluğu ve ruhsal dengeyi de temsil eder. Bu isim, ruhsal yolculuğunda kendi eksik yanlarını tamamlayan insanı anlatır. Eksik bir parçayı bulmak gibi değil, kendindeki parçaları bir araya getirip tam bir varlık olma halini simgeler. Kemal ismini taşıyan kişiler genellikle ruhsal olarak derin, kendini sürekli geliştirme arzusunda olan, bilgelik yolunda adımlar atan, yarım kalmış hiçbir şeyi kabullenemeyen, kendini tamamlamaya adanmış bireylerdir. Bir Kemal, her gün kendini biraz daha kemale erdirme yolundadır. Kemal ismini taşıyanlarda yüksek idealler ve mükemmellik arayışı göze çarpar. Ancak bu yüzeysel bir mükemmeliyetçilik değildir. Derinlerde yatan bir bütünlük ve anlam arayışıdır. Sürekli gelişme ve kendini aşma isteği duyarlar. Hayatta yarım kalmış işler onları rahatsız eder. Düşsel bir bütünlük arayışı vardır. İlişkilerde, işte, dostlukta eksik olanı tamamlamak isterler.
Bazen bu mükemmellik arayışı nedeniyle kendilerine fazla yüklenebilirler. Ancak bu içsel gerginlik onları daha iyiye götüren bir yolculuğun da parçasıdır. Bir Kemal, hayatı boyunca tam olma yolunda ilerler ve bu yolculuk bile başlı başına anlamlıdır. Bir ustanın elinde yarım kalmış bir seramik düşün. Her kıvrımı özenle şekillendirilmiş. Ama hala eksik bir dokunuş bekliyor. Usta sabırla, sevgiyle eserin eksik kalan yerlerini tamamlıyor. Ve son darbeyi vurduğunda seramik yalnızca tamamlanmakla kalmıyor. Ustasının ruhunu taşıyan bir esere dönüşüyor. Kemal işte budur. Yarım kalmış yanlarımızı tamamlamak ve sonunda ben artık bütünüm diyebilme cesareti. İslami gelenekte kemal kavramı yalnızca insan mükemmelliği anlamında değil, ahlaki olgunluk ve ruhsal tekamül anlamında da kullanılır. Tasavvufi yorumlarda insanı kamil kavramı vardır. Bu, ahlak, irfan ve maneviyat açısından tamamlanmış insan demektir. Kemal ismi bu anlamda insanın hem iç dünyasını hem de dışa yansıyan ahlakını en üst seviyeye taşıma arzusunu simgeler. Kur'an'da geçen kemale ermek, olgunlaşmak ve içsel bütünlüğü yakalamak gibi kavramlar da Kemal ismiyle örtüşür. Kemal ismi sadece bir mükemmellik değil, insana yaraşır bir olgunluk ve ruhsal derinliğin adıdır. Yorumlara şunu yazabilirsin: Benim içimdeki Kemal hangi eksikliği tamamlıyor? Sizin içsel yolculuğunuzda Kemal isminin taşıdığı olgunluğu ve tamamlanma gücünü keşfetmek için bir sonraki anlam arayışında birlikte olalım. Yeni içeriklerimiz için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.